Sevgili dostlar, hepiniz hoş geldiniz. yedi Kasım Perşembe günü UEFA Avrupa Ligi ve UEFA Avrupa Konferans Ligi mücadeleleriyle karşınızdayız. Toplamda sekiz tane mücadelemiz olacak. Videomuz geç kaldı arkadaşlar. Ee, bazı hazırlıklar yapmam gerekiyordu. Biliyorsunuz geçen bir yedi gün on gün önce belimden bir operasyon geçirmiştim. Yarın sabah erkenden e, bunu kontrolü için uzun bir yolculuk şehir dışına çıkacağım. O yüzden e, bazı hazırlıklar yapmam gerekti. Ve e, sabah erken saatte gideceğim için video bu saate kaldı. Hemen kısaca hızlıdan çekeceğim sevgili dostlar. E, kısa kısa değerlendireceğim. Beklentilerimi, analizlerimi sizlere aktarmaya çalışacağım sevgili dostlar. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ben her videoda e, yani perşembe günleri UEFA mücadeleleri olduğunda her videoda uyarıyorum. Çok fazla güvenilmemesi gereken bir gün perşembe. Neden? Çünkü bazı takımlar e, bu lige asılmıyor arkadaşlar. Mesela şöyle bir bakıyorum alacağımız takımlara. E, Galatasaray mücadelesi var, Tottenham. Mesela Tottenham'ın genel anlamda yedek kadrolarla e, bu ligde mücadele ettiğini söyleyebilirim. Yine Frankfurt mesela en son oynanan mücadelede as oyuncular sonradan girdi. Son dakikalarda gelen galibiyet golü bir sıfır kazandı ki dünya yattı o mücadeleden. Örnek veriyorum, Bodo mücadelesine değineceğiz. E, ligde son üç maçları var ve şampiyonluk mücadelesi veriyorlar arkadaşlar. Aynı puandalar e, en yakın rakibiyle. O yüzden biraz daha ligi önemseyebilirler değerli dostlar. Bunların altını çizmek istiyorum. Bazı rotasyonlar olabilir, bazı oyuncular oynamayabilir. Tabii biz şimdi e, varsayılan muhtemel kadrolara göre analizlerimizi e, çıkartıyoruz. Maç saatine göre bu kadrolarda değişmeler falan olabilir. Bunun da altını siz değerli dostlarıma e, çizerek önemli bir şekilde anlatmak isterim. Yani çok da fazla güvenilecek bir gün değil Perşembe. Bunu ben her zaman söylüyorum. Her UEFA videosu çektiğimde söylüyorum. Yani ben çok güvenmiyorum. Bugün öyle çok yüksek mislerle oynanacak bir gün olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Tabii tercih sizlerin. Bir taraftan da burada Şampiyonlar Ligi mücadelelerini takip etmeye çalışıyorum. Dediğim gibi geç kaldığım için e, her yani bütün işleri bir arada yapmaya çalışıyorum. Buradan takip ediyorum. Kuponlarımız var, mislerimiz var. E, onları takip ediyorum. Bir yandan video çekmeye çalışıyorum. Çok fazla uzatmadan işte gruplarımızdan falan filan bahsetmeden direkt analizlere geçmek istiyorum. Sadece şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Gruplarımıza katılmak için sıfır beş yüz kırk iki sekiz yüz otuz dokuz altmış yedi elli altı numaralı WhatsApp iletişim hattımız üzerinden bize yazabiliyorsunuz. Bizim aylık grup ücretimiz, aylık yine söylüyorum, bin dört yüz T L biliyorsunuz ama bu Kasım ayı boyunca bin T L'ye çektik. Çok da yoğun bir ilgi olduğunu söyleyebilirim. Sizler de aramıza katılmak isterseniz yazıp şartları öğrenebilirsiniz arkadaşlar. İçerikleri öğrenebilirsiniz. Katılmak istiyorsanız katılabilirsiniz. Kısaca bunu da söylemiş olayım. Ücretsiz Telegram kanalımız var. Katılın arkadaşlar mutlaka. Ee, onu da söyleyeceğim ve beğenileri unutmazsanız memnun olacağım. Ee, beğenileri yapıyorsunuz. İyi izleniyoruz. Çok çok teşekkür ediyorum gerçekten. Biraz daha çoğaltabilirsek gerçekten iyi olacak. Bir de yorumlar arkadaşlar, sağ olsun her videomuza e, yorum atan, beğeni atan bir kemik tayfamız var. Onlara ayrı bir parantez açmak istiyorum. Emek harcıyorlar, vakit harcıyorlar. E, ama sizler de destek olabilirsiniz. Yani bir beğeniye basmak bir saniye, bir yorum yazmak beş saniye sürer arkadaşlar. Yani e, bilmiyorum ne düşünüyorsunuz ama en azından bunu hak edecek performansı sergilediğimizi de düşünüyorum sevgili dostlar. Evet, beğenileri de hatırlattığımıza göre hızlıca ilk mücadelemizle başlayalım isterseniz. İlk karşılaşmamız Galatasaray Tottenham mücadelesi olacak. Temsilcimizin mücadelesi. Öncelikle temsilcimize başarılar dileyelim. Kendi bulunduğu ligde iyi giden bir Galatasaray var arkadaşlar. Şöyle üç karşılaşma oynadı. iki galibiyet, bir beraberlik. Tottenham tarafına bakıyoruz. üçte üç yaptılar. Her ne kadar az önce bahsettiğim gibi yedek kadroyla da çıkmış olsalar bir Premier Lig takımı arkadaşlar Tottenham biliyorsunuz. Yani onların yedekleri bile bizim ligin tozunu attırabilecek cinsten. Ama Galatasaray'ın şöyle bir şey var. Geçen sene Şampiyonlar Ligi'nde de izledik. Mesela Manchester United karşısında, Bayern Münih karşısında böyle büyük takımları vitrin mücadelesi diyebileceğimiz takımlara karşı özellikle Okan Hoca'nın hiç çekindiğini görmedik arkadaşlar. Yani Almanya'da Bayern Münih'e karşı çok farklı bir futbol oynadı Galatasaray. Açık oynadı, önde bastı falan ama pil yetmedi altmış altmış beş dakika. Yine burada Tottenham karşısında da ben böyle çok çekinecek, oyunu geride kabul edecek bir Galatasaray düşünmüyorum. Kendi evinde oynamaya çalışan bir Galatasaray, Galatasaray olacaktır. Bol gollü bir müsabaka bekliyorum. Öncelikle bunu söyleyeyim. Çok fazla pozisyon olacaktır. Galatasaray zaten normalde de çok fazla korner alabilen bir takım. Tottenham zaten Premier Lig'de bu konuda zirvede. Karşılıklı kornerlerle şöyle on üç on dört bandında korner çıkmasını bekliyorum değerli dostlar. Baktığımda dokuz buçuk korneri açmışlar. bir kırk oranı var. bir kırk bir. İdeal tercihim bu olacak benim.
Galatasaray Tottenham mücadelesinde dokuz buçuk üstü korneri değerlendireceğim. Yüksek orandan ne yapacağım burada? Hızlı mücadele beklediğim için e, ilk yarıdan Galatasaray'ın gol yiyeceğini düşünüyorum. Atabilir de arkadaşlar, e, gol ararken ikinciyi de yiyebilir. Yani ben ilk yarı iki gol bekliyorum, öyle söyleyeyim. Burada da yüksek orandan ilk yarı bir buçuk üst tercihine gittim. Bunun da oranı iki. Değerlendirmek istiyorsanız bu yönde değerlendirebilirsiniz bu tercihi de. Yine yüksek oranlı kuponlarınızda alternatif olarak düşünebilirsiniz. İkinci mücadelemiz Frankfurt Slavia Prag mücadelesi. Şimdi hatırlayacaksınız Frankfurt'un bir karşılaşması vardı. Rigas mücadelesi. bir sıfır bitti arkadaşlar o karşılaşma. yetmiş dokuzuncu dakikada gelmişti gol. Yani hatta bayağı bir sövdük. Biz de almıştık. Ev sahibi bir buçuk üst demiştik Avrupa mislimizde. Olmamıştı. Çok fazla böyle mücadeleyi ciddiye e, almadıklarını gördük. Ama e, sonuçta büyük takım klasını konuşturdu. Yani o ağırlığını koydu. Maçı kazanmayı bildi. Genel anlamda bu sezon iyi giden bir Frankfurt var. Ama dediğim gibi Frankfurt'un da her an, her an yani ne yapacağı belli olmuyor. Yani olmadık bir yerlerde takılabiliyor. E, Slavia Prag tarafına bakacak olursak Slavia Prag da öyle çok kötü bir takım değil. Yani boş değil. Benim beğendiğim takımlardan bir tanesi. E, özellikle geçiş oyunlarında etkili bir Slavia Prag görüyoruz. Frankfurt'un da savunmasındaki sıkıntıları biliyoruz arkadaşlar. Gerek Bundesliga'da gerek U E F A'da e, izlediğimiz maçlardan, takip ettiğimiz mücadelelerden e, savunmalardaki zaafları ortaya çıkıyor izleyen biri olarak. O yüzden burada Slavia Prag tarafının da skora katkı sağlayacağını düşünüyorum ben. Tabii ki Frankfurt galibiyetini düşünüyorum ama böyle iki tarafın atacağı gollerle mücadelenin iki buçuk üste taşınmasını bekliyorum. bir elli bir oranı var. Değerlendirmek istiyorsanız ideal tercihim bu. iki buçuk üst. Bir tık daha yüksek orandan var ve üst tercihine gidebilirsiniz. Bu da bir yetmiş altı oran ediyor değerli dostlar. Hangisi aklınıza yatıyorsa onu alabilirsiniz. Ama dediğim gibi düz iki buçuk üstü burada çok ideal bir tercih gibi gözüküyor bence. Üçüncü mücadelemiz Bodo Glimt Karabağ mücadelesi. Az önce bahsettiğim gibi arkadaşlar Bodo Glimt kendi liginde e, şampiyonluk kovalıyor. Orada e, son üç hafta var ligin bitmesine ve e, Brann'la birlikte elli beş puandalar. Yani dediğim gibi üç maç daha oynayacaklar. Burada biraz e, ligi düşünebilirler mi? Evet, düşünebilirler. O yüzden temkinli olmakta fayda var bu karşılaşmada ama şimdi Karabağ tarafına baktığımız zaman savunma kısmını e, Avrupa'da özellikle pek fazla yapamayan bir Karabağ var. Evet, kendi liginde iyiler, fırtınalar estiriyorlar ama e, bu seviye daha farklı tabii lige göre. Burada ben Bodo'nun e, hızlı başlayıp en azından ilk yarıdan skor avantajını eline alıp e, ikinci yarıda ya da altmışıncı dakikadan sonra biraz daha böyle oyunu rolantiye alıp ligi düşünebileceğini e, düşündüm. O yüzden ev sahibinin atacağı iki golü değerlendirdim burada. Bodo Glimt iki gol atar, bir kırk iki oranıyla iki iki de bitebilir, iki bir de bitebilir, iki sıfır da bitebilir. Ama ev sahibinden iki gol bekliyorum. Tek tercihim var burada. Dediğim gibi Bodo'nun iki gol atması. Bir diğer mücadelemize geçtik. Diğer temsilcimiz Alkmaar Fenerbahçe karşılaşması bu. Yine e, az önce Galatasaray'da dediğimiz gibi Fenerbahçe için de başarılar dileyelim. Umuyorum ki hem Galatasaray hem Fenerbahçe kazanır. Bugün Beşiktaş mesela e, Malmö karşısında iki bir galip geldi. E, tebrik ediyorum gerçekten. Onun dışında umuyorum Galatasaray ve Fenerbahçe'de ülke puanımıza katkıda bulunacaktır diye düşünüyorum. Şimdi maça geçecek olursak maçla ilgili ne söyleyebiliriz arkadaşlar? E, Fenerbahçe tarafından başlayacağım. İyi bir ivme yakalayan Fenerbahçe olduğunu söyleyebilirim. Samsunspor beraberliği son dakikada gelen beraberlikten sonra e, Manchester United karşısında oynanan etkili oyun ki bence galibiyeti de hak etmişti orada Fenerbahçe. Sonrasında Bodrumspor'u iki sıfırla geçti ve son olarak Trabzonspor deplasmanında alınan üç iki galibiyet e, Fenerbahçe iyi bir ivme yakalamış durumda. Yani o ivmeyi yukarıya kadar çıkarmış durumda. Bu ivmeyle Hollanda'ya gidecek. Rakip Alkmaar son dönemde ciddi bir şekilde düşüşte. Yani şöyle bir baktığımızda gerek ligde gerek Avrupa'da oynadığı son altı mücadelenin hiçbirini kazanamamış. beş mağlubiyet, bir beraberliği var arkadaşlar. Evet, evinde etkili olabiliyor mu? Oluyor. Özellikle evinde hücum anlamında e, her takıma zorluk çıkarabilecek bir Alkmaar var ama savunmada gerçekten çok kötüler. Ben beğenmiyorum Alkmaar'ı. Fenerbahçe'nin etkili hücumcularıyla e, böyle bir ivmeyi yakalamışken burada ben e, gol atmasını bekliyorum ama Fenerbahçe burada gol de yiyecektir düşüncesindeyim. Karşılıklı gol var, ideal tercihim bir altmıştan. İki takımın birbirine atacağı golleri değerlendirdim sevgili dostlar. Onun dışında ne alabiliriz? E, maç sonu ikiye gittim. Yani bu kadar kötü, bu kadar formsuz bir dönemden geçen Alkmaar varken ve e, ciddi bir çıkış yakalamış Fenerbahçe diğer taraftayken Fenerbahçe'nin galibiyeti burada iki otuz dört oranıyla denenir düşüncesindeyim. Aklınıza yatıyorsa bunu da yine yüksek oranlı kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz sevgili dostlar. Geldik beşinci mücadelemize. Lazio Porto. Arkadaşlar şu e, Lazio Porto mücadelesine geçmeden önce beğenileri bir kere daha hatırlatalım. Çünkü atlıyorsunuz videonun başını, direkt ilk maçla başlıyorsunuz. En azından burada sizlerden beğeni rica ettiğimizi tekrar bir görmüş olursunuz. Ee, şu an görüyorsanız lütfen bir beğeni tuşuna basın. Bir de bir yorum yazarsanız işte bir teşekkür olur. İşte bir e, saygı çerçevesinde eleştiri olur, bir emoji olur. Bizi desteklemiş olursunuz. Çok çok teşekkür ediyorum şimdiden. Geldik beşinci maçımıza devam ediyoruz. Lazio Porto karşılaşması. Şimdi Lazio bu sene benim sevdiğim takımlardan bir tanesi. Neden diye soracak olursanız şöyle arkadaşlar, oynayan bir Lazio var. Hücumu gerçekten etkili. Yani ben Lazio'nun bu sene hücumdaki üretkenliğini çok beğeniyorum. Normalde Lazio'dan beklenmeyecek bir üretkenlik bu. Yani bu seviye de söylüyorum. Yani bu kadar fazla üretkenlik beklemezsin. Ama dön bak yine Lazio'dan bekleyemeyeceğin kadar kötü bir savunma performansı var sevgili dostlar. Yani gelen geçen Lazio'ya gol atabiliyor. Burada Porto tarafı da çok formda. Porto'nun Lazio'ya ben gol atmasını bekliyorum sevgili dostlar. Lazio tarafından da Porto'ya atılabilecek golleri değerlendiriyorum ki Porto mesela deplasmanlarda etkili olabilen bir takım. Yani şöyle zaten bir baktığınızda genel anlamda oynadığı son altı resmi mücadelede sadece bir gol yemiş. Onu da Braga'dan yemiş sevgili dostlar. Bunu da altını çizeyim ama dediğim gibi İtalya'da Lazio'nun e, gerçekten hücum anlamında e, fazla üretken olduğunu söyleyebilirim. Karşılıklı gol var. E, ideal tercihim burada bir elli dört. Porto'nun yapmış olduğu iyi savunmadan dolayı şöyle bir birde kalabilecek bir mücadele. Belki iki iki olabilecek bir mücadele olduğunu düşünüyorum. Yüksek orandan da maç sonu sıfır aldım. üç on iki değerlendirmek istiyorsanız değerlendirebilirsiniz. İdealim K G var. Yüksek oranım maç sonu sıfır olacak sevgili dostlar. altıncı mücadelemde devam ediyorum. Lask Churchill Bruges mücadelesi. Şimdi bu karşılaşma şöyle bir şey. Ee, Lask tarafına bakıyorum. Henüz puanı yok. Oynamış olduğu iki mücadele var ve bir beraberlik bir galibiyeti var sevgili dostlar. Genel anlamda inişli çıkışlı bir performans sergileyen takım olduğunu söyleyebilirim. Yani bunu sadece Avrupa için söylemiyorum. Ligde de böyle. Yani mesela bir maç kazanıyor, bir sonraki maç kaybediyor, sonra kaybediyor, berabere kalıyor, iki maç üst üste kazanıyor falan. Yani tam böyle tutarlı bir takım değil. Ee, Church Brugge'a baktığımız zaman onlar da son haftalarda e, biraz ivme kazanmış durumdalar. Bir çıkış yakalamış durumdalar. E, deplasman takımının sadece şu olayını beğeniyorum. Oynuyor arkadaşlar. Atıyor da yiyor da. Şimdi burada puana ihtiyacı olan iki takımdan bahsediyorum. Özellikle ev sahibinin acil puana ihtiyacı var. Bir oynanan oyun göreceğiz burada. Yani e, bir oyun olacaktır. Keyif veren bir oyun olmasını bekliyorum. Karşılıklı gol var beklediğim bir mücadele bu. İki taraftan da goller bekliyorum. bir elli bir değerlendirmek isterseniz. Yine bu karşılaşmanın da sıfırda takılıp kalmasını bekliyorum sevgili dostlar. Yani bir galip çıkmasını beklemiyorum. O yüzden maç sonu sıfırı yine yüksek oranlı ya da sistem kuponlarında değerlendirebilirsiniz. Onun da oranı üç yirmi dört sevgili dostlar. Ee, geldim yedinci mücadeleme. Kopenhag Başakşehir. Başakşehir'e de buradan başarılarımızı e, dileyelim. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Gerçekten kötü bir Başakşehir var bu son dönemde. Aslında Çağdaş Hoca ile birlikte e, iyi bir ivme yakalayan, iyi bir e, ortam yakalayan Başakşehir izlemiştik. Yani şöyle bir hatırlayın. Çok iyi başlamışlardı. İşte U E F A'da öyleydi. Ondan sonra ligde falan çok iyi başladılar ama e, bir Sivasspor mücadelesi vardı deplasmanda bir iki kazandılar. Ondan sonra Rapid Viyana kaybettiler. Kayseri beraberliği derken Trabzon'a mağlup oldular. En son e, Avrupa'da e, hatırlayacaksınız Çeşle'ye beş bir mağlup oldular. Eyüp'le berabere kalıp son haftada yine Konya mağlup oldular. Bir toparlanamadı yani e, Başakşehir. Şimdi burada Kopenhag karşısında bir reaksiyon gösterebilir mi? Ben zannetmiyorum arkadaşlar. Çünkü Kopenhag gerçekten çok diri, mücadele eden, koşan e, takım. Mesela Galatasaray'la falan da oynamıştı, hatırlayacaksınız. Ama dediğim gibi yani burada e, galip gelebilir mi? Zannetmiyorum. Ben burada Kopenhag tarafında olacağım açıkçası, öyle söyleyeyim. Çünkü dediğim gibi Kopenhag'ın özellikle evindeki oynamış olduğu oyun güzel. Ama doğrudan bir Kopenhag galibiyetine gitmeyeceğim. Olur ya, şöyle iki ikilerde falan kalır. Başakşehir bir silkelenir, kendine gelir. Ev sahibinin atacağı iki golü değerlendirdim. Yani Kopenhag Başakşehir'e iki gol atacaktır diye düşünüyorum. Yani bunu üzülerek söylüyorum. İstiyorum ki Başakşehir kazansın ama son izlediğim, takip ettiğim Başakşehir ve Kopenhag beni bu analize itiyor sevgili dostlar. İnşallah iki iki kalır. Hem bizim bahsimiz kazanır ya da iki üç Başakşehir kazanır. Hem bizim vermiş olduğumuz Kopenhag'ın iki golü e, kazanır. Hem de Başakşehir kazanmış olur. Ayrıca bu mücadeleyle ilgili yüksek orandan ne alacağım? İlk yarı bir tercihine gideceğim. bir doksan dört oranı var. Değerlendirmek istiyorsanız bu karşılaşmayı da bu yönde değerlendirebilirsiniz sevgili dostlar. Geldik son mücadelemize. sekizinci karşılaşmamız Hoffenheim Olimpik Lyon mücadelesi. Şimdi Hoffenheim'ı çok böyle uzun uzadıya anlatmama gerek yok. Zaten e, Bundesliga'da sık sık aldığım bir takım arkadaşlar Hoffenheim. Yani gerek kuponlarımda gerek videolarımda değerlendirdiğim bir takım. E, oynayan bir takım, açık bir takım.
Atmasını seven bir takım, gol yemesini seven bir takım. Yani benim sevdiğim takımlardan bir tanesi Almanya'da. Lyon tarafına bakıyorum. Lyon tarafında aslında ondan çok bir farkı yok. Ee, şöyle toparlanan bir Lyon var. Özellikle bu sene gerçekten iyi oynayan bir Lyon var. Burada biraz Lyon tarafında gibi olsam da e, karşılıklı gollerle maçın iki buçuk üste taşınmasını bekliyorum sevgili dostlar ben. Bunu da tabii Hoffenheim oyunu kaynaklı beklediğimi söyleyebilirim. bir kırk oranı var. iki buçuk üstün değerlendirmek istiyorsanız ideal kuponlara girebilecek bir karşılaşma olduğunu düşünüyorum. Yüksek orandan da iki kere iki gol beklediğim karşılaşmalardan bir tanesi yine bu. Ama e, dediğim gibi burada Hoffenheim oyunu Lyon'u ister istemez oyun içine sokacaktır diye düşünüyorum. O yüzden iki buçuk üste gittim. K G var mesela, oranı bir tık düşük ama yetiyorsa değerlendirebilirsiniz. Ben iki buçuk üstüne gittim burada. İlk yarıdan da iki gol bekliyorum. Bunu da yine yüksek oranlı kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Evet sevgili dostlar, Perşembe günü için sekiz tane mücadelemizi değerlendirdik ama ne dedik? Biraz dikkat etmemiz gerekiyor. Bazı takımların sallamadığını söyledik. O yüzden değerlendirmede bulunurken bunları da dikkate alırsanız çok memnun oluruz. En azından e, kaybetme ihtimalinizi biraz daha düşürmüş olursunuz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize güzel, keyifli bir e, hafta diliyorum arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.